Gerçekten Türkiye'de dış politikadan şu kadarcık anlayan bir muhalefet var mı? Bunu bilerek söylüyorum.
Ya abi ne diyeceğimi bilemiyorum artık ya. Yani hani
<laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok güzel bir var.
ya cahil desem cahil sözü de hafif kalıyor yani. Çünkü bir de siyasi malzeme haline de geliyor. Ya kardeşim dünyayı görmüyorsun, kitap okumuyorsun, televizyon izlemiyorsun. Yani kendi kanalların dışında. Ya hiç değilse bir çevrendekilere sor bakayım. Yani hiç mi aklı selim bir insan yok etrafında? Neler olup bittiğini sana anlatır.
Şimdi Trump'ı konuşacağız. Şimdi diyor ki Özgür Özel diyor işte Trump Türkiye ile dalga geçti. Ali Mahir Başarır başka bir şey söylüyor. Hatta Ali Mahir Başarır dinleteyim ben sana. Onu dinleyelim, ondan sonra çok hızlı bir şekilde diğer konulara geçelim.
Aynen.
Birbirine yakışan iki aşk, Trump, Erdoğan aşkı Trump tarafından ilan edildi. Trump, İsrail ile Türkiye'nin arasında bir problem olursa çözebileceğini söyledi. Ama çok büyük bir problem var arkadaşlar İsrail'le aramızda, Orta Doğu'da, Filistin. Ve hala çıkıp ne Cumhurbaşkanı, ne bakanlar, ne danışmanlar tek bir kelime konuşmadı. Ve Türkiye'ye anlatılanla Suriye'de, Amerika'da, İsrail'de yaşananların farklı olduğunu gördük. Netenyahu Suriye'nin yeni sahibi gibi konuştu. Ama Türkiye'de Suriye'nin yönetimini belirlediğini söyleyen, bununla zafer naraları atan mevcut bir yönetim var bu ülkede. Türkiye bir hukuk devletidir diyen Adalet Bakanı'na sormak isterim.
Gaffar Yakınca yorumlasın bize. Şöyle,
Nereli Trump? Erdoğan'la aram çok iyi.
şunu soracağım sana. Gerçekten Türkiye'de dış politikadan şu kadarcık anlayan bir muhalefet var mı? Bunu bilerek söylüyorum. Yani hani <laughs> dün konuştuk. Neydi? Tan döndü dedi ki işte mavi vatan değil mavi masal.
Ya şimdi politik pozisyonunuz ayrı bir şey.
Ne anladım burada?
Ya abi ne diyeceğimi bilemiyorum artık ya. Yani hani
<laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok güzel bir fark.
ya cahil desem hani cahil sözü de hafif kalıyor yani. Çünkü bir de siyasi malzeme haline de geliyor. Ya kardeşim dünyayı görmüyorsun, kitap okumuyorsun, televizyon izlemiyorsun. Yani kendi kanalların dışında. Ya hiç değilse bir çevrendekilere sor bakayım. Yani hiç mi aklı selim bir insan yok etrafında? Neler olup bittiğini sana anlatır.
Ben yani gerçekten yorum yapmakta zorlanıyorum. Şunu söyleyelim biz sadece. Yani siyasetçilerin lafları kendilerine ait. Halk takdir etsin yani. Bu görüntüyü halk takdir etsin. Şunu hatırlayalım. Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlamak üzere yeni yönetim kuruldu. Ki hani Türkiye'nin de öyle bir iddiası da yok yani. Biz yönetimi biz atadık, biz kurduk falan demiyor Türkiye. Ama Türkiye Suriye'nin yanında. Türkiye'nin ilkeleri belli. Suriye'nin toprak bütünlüğü sağlansın. Suriye'deki her yurttaş, her Suriyeli eşit haklara sahip olsun. Bu eşit haklar temelinde bir vatandaşlık hukukuna dayalı bir anayasa yapılsın. Suriye'deki kan bundan sonra bir daha zaten durdu şu gün itibariyle, bundan sonra olmasın diye bir hedef var. Bu arada ne oldu? İsrail'in tahrik ettiği çeteler içeride iç savaş provası yaptılar. İran'da vardı arkasında bazılarının. Ya bunu dünya alem biliyor, ben söylemiyorum.
Evet.
Yani bunu Türkiye'ye hasım olan devletlerin medyaları da bunu böyle yazıyor. O sırada Ali Mahir Bey nasıl bir tavır aldı? Şunu söyledi mi? Ya önemli olan Suriye'nin toprak bütünlüğüdür. Şam'daki hükümetin korunmasıdır, vatandaşlık hukukudur mu dedi. Yoksa ağzını işte mezheplerle, etnik gruplarla, bilmem nelerle mi açıp kapattı? Oradaki problem buraya sıçrar, Türkiye'ye gelir diye bir de Türkiye'yi tehdit mi etti? Hatırlayalım. Ya şimdi bir uluslararası problemle Türkiye rol alıyor, güçleniyor. Bu aynı zamanda kendisini korumak maksadıyla yaptığı bir şey. Siz bunu görmezden geldiğiniz gibi bir de uluslararası problemin Türkiye'nin içine sıçraması için çaba sarf ediyorsunuz. Yani ben buna hani ya en kibar haliyle bir tür ihanet denir buna yani. Kusura bakmayın yani. Bu iş böyle olmaz. Siz kimden yanasınız?
Ben
Yani İsrail ile Türkiye kafa kafaya geldi. Biz bu dün stüdyoda konuştuk. Bunu ben geçen hafta yazdım. Kendilerine de söyledim, Özgür Özel'e de, yani bu beyefendiye de diğerlerine. Ya yani etrafınızdaki şakşakçıları değil, biraz bizleri okuyun. Yani biz sadece size muhalefet eden, kızan insanlar değil, zaten hiç değiliz, hiç muhalefet etmiyoruz. Olanı anlatıyoruz sadece. Biraz bize bakın, bak neler oluyor dedim. Ya Türkiye-İsrail savaşı güncel. Yani ihtimal değil, şu anda o savaş devam ediyor. Netenyahu Amerika'ya o savaş için gitti zaten. Orban'a gitmesinin sebebi de o.
icazet almak için.
Ya destek istiyor, destek dileniyor adam. Bak bu dün söyledim yani, açıklayamayacağımız şeyler var.
Alamadı.
Her şeyi haber şeyinde anlatamıyoruz. Ama şunu biliyoruz, şu an sahada İsrail'in burnu kırıldı. İsrail çok kötü bir durumda Suriye'de. Ve onun için etekleri tutuşmuş vaziyette Trump'tan yardım dilenmeye gitti. Şimdi Suriye'de bak, İsrail'in istediği olursa Türkiye kesinlikle kaybeder. Bak kesinlikle kaybeder Türkiye. Sadece Suriye değil, Türkiye kendini kaybeder yani. Bizim istediğimiz olursa da Netenyahu kasabı, soykırımcı kasap kaybeder. Bak çok net yani. İki tarafın isteği aynı anda olmaz. Taban tabana zıt şeyler istiyoruz Suriye ile ilgili. Bu Siyonistlerle bizim isteğimiz bambaşka. Siz şimdi şu tavrınızla düşmandan yana duruyorsunuz.
Ya
Onların yanında siper alıyorsunuz. Böyle olmaz ki.
ben bir şey daha söyleyeyim.
Neymiş efendim Erdoğan'a eleştir. Ya gene yap eleştirini ya. Sen muhalefet partisini Erdoğan'ı alkışlamak zorunda değilsin. Ama doğru yerden tut.
Özür dilerim. Yani şu çaydanlık ya da kupa sapından tutulur. Ya sen çaydanlığı burnundan tutuyorsun. Abi burnundan tutarak çay dolduramazsın yani. Elin yanar.
Şimdi diplomasi dili, yani hani sen işin bir başka boyutunu anlattın. Diplomasi dili, diplomasi hareketleri bu değil. Yani bu şeye benzemiyor. Hani hakimin, kadın hakime parmak sallayıp sana yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun üst üste demeye benzemiyor.
Benzemiyor.
Hareketleri görüyor musun? Yani bu gerçekten hani yani
Evet. Sakil. Sakil yani.